Herkese selam. Bugün Çamlıdere Benli Yaylası'nda yürüyoruz. Arkadaşlar, görüyorsunuz, manzarayı göstereyim şöyle size. Karşıda görmüş olduğumuz tepe Mahya Tepe diye geçiyor. Oradan Benli Yaylası çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, manzarayı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok bu doğal güzellikleri. Gelip göreceksiniz. Tekrar selam arkadaşlar. Benli Yaylası yürüyüşümüze devam ediyoruz. Yaklaşık bir üç kilometre tamamladık. Böyle güzel bir alana geldik. Yemyeşil bir alan. Evet arkadaşlar, halay çekmeye başladılar. Evet. Doğada da sosyal mesafeyi koruyarak halayı çekiyorlar arkadaşlar.
Ley, bu hasrete dayanamaz hanım eyle ne hastalar ne de salar delalım lele. Ay hanım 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 eyle, sensin
Herkes aynı oynarsa.
Evet, lidere sadakat.
benim yar dermanım delalım lele.
Kamera nasıl çekiyordu Bektaş ya?
Üç dedin, iki ayak oynuyorsun Tahsin Hocam.
Sen çekim mi yaptın?
Hı.
Ha.
Bu hikaye dönüyor ama.
<laughs>
Evet, bilen birisi abi bir tane türkü söyle, biz sana uyalım hadi.
E bizim meşhur mavilim mavişelim.
Mavilim mavişelim var diyor.
Evet, biraz küçülelim.
O zaman karşılık verin.
Şöyle.
Evet.
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Yüküm şimşir kaşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Yüküm şimşir kaşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Hocam bir kişi baş çeksin ona uyalım ya. Allah Allah. Herkes ayrı bir şey yapıyor.
Ya bu böyle oluyor ama.
Komşu kızını zapt eyle.
Yaylalar yaylalar.
Yaylalar yaylalar. Sen devam et abi.
Bizim olan
Aşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Dilo dilo yaylalar. Bizim oğlan sapıktır. Dilo dilo yaylalar.
Dilo dilo yaylalar.
Ee,
Ee, bu kadar mı ya?
Ay
alayı bitirdik arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar devam et.
akşamdan aç da gel.
Yaylalar yaylalar.
Bıraktık hadi.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Benli Yaylası yürüyüşümüzün ilk altı kilometresini tamamladık. Şimdi bir on on beş dakika kadar bir yemek molası vereceğiz. Sonra yürüyüşümüze tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mis gibi temiz hava. Ciğerlerimizi dolduruyoruz oksijenle. Evet. Bu ormancı arkadaşlarımız, şöyle göstereyim. Karşıda güzel türkü söylüyorlar. Bizi türküyle karşıladılar.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Yürüyüşümüz devam ediyor. Böyle ara ara size yürüdüğümüz yerleri, şu güzellikleri göstermek istiyorum. Yemyeşil bir doğa, masmavi gökyüzü, bulutlar. Bu karşıda görmüş olduğumuz yer Mahya Tepe diye geçiyor. Oradan Benli Yaylası çok güzel görünümü var.